Düşünüyorum. Her insan, her insan doğası gereği bir filozof gibi davranır aslında. Dikkat ederseniz çocuklar e, hasbi bir şekilde nedensiz ve içtenlikle soru sorarlar. Neden? Bilmek için. Neden? Merak ettiği için. Aristoteles'in ilk e, metafizikteki ilk cümlesi, her insan doğası gereği merak eder. Her insan doğası gereği merak eder ama birçok ülkede şu anda modern eğitimden geçtikten sonra insanlar merak etmeyi bırakırlar. Sadece kendisine işlevsel olanı öğrenmesi emredilir. O da öyle davranır. Ee, o yüzden felsefenin yaşamla buluşturulmasını kolaylaştıracak olan en önemli alanın e, çocuklar için felsefe, uygulamalı felsefe, ne dersek diyelim e, ya da yaşlılar için felsefe, yani, o, yani yaşlılar derken ihtiyar anlamında söylemiyorum. Yani yetişkinler için felsefe, doğru ifadesi o.
Yetişkinler için diyelim.
Yetişkinler için felsefe, yani hayat yolculuğunu anlamak, yorumlamak, yas, e,